Bugünkü videomuzda sizlere Web Server IIS ve basit web site ayarlarını göstereceğiz. Öncelikle Computer'da Manage bölümüne ulaşıyoruz. Oradan Web Server IIS'i yüklememiz gerekiyor. Biz bunu daha önceden yükledik çünkü bu uzun bir süre alıyor yüklemesi. Ama onu nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim size. Önce Roles'e geliyoruz. Add Roles diyoruz. Next diyoruz. Gördüğünüz gibi Web Server IIS kurulu. Daha önceden kurmuştuk bunu. Cancel diyoruz ve çıkıyoruz buradan. Şimdi basit şekilde oluşturduğumuz HTML dosyasını bilgisayar lokal disk C'de oluşturacağımız klasörün içine atacağız. Açıyoruz. Yeni bir klasör oluşturuyoruz. İndeksi klasöre atacağız. Şimdi Administrative Tools'tan Internet Information Server'a arama bölümüne test edeceğiz bunu. Gördüğünüz gibi ekran karşınıza geldi. Start Page'den Sites bölümüne giriyoruz. Site kısmına bakıyoruz. Burada web site, sitenin adı lokal diskte tekrar bu klasöre ekliyoruz. Tipini HTTP olarak ekliyoruz. IP adresini giriyoruz. Portu 80 olarak ayarlıyoruz burada. Çalışmıyor. Çünkü default işlemini durdurmamız gerekiyor. Durduruyoruz. Deniyoruz ve şu anda oldu. Bakın, işlem gerçekleşiyor. Arama bölümüne IP adresini yazacağız şimdi. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.